Üstünüz başınız bu ne hal beyefendi?
O önemli değil. Sigarayı buradan böyle atarken buradan kalıyor böyle. Kül önemli değil, o geçer. Siz oraya öğrenmeye geldiniz. Bir dakika. Şimdi Halime ile benim aramda kişisel hiçbir problemim yok. Halime benim 200 katımda oturur. Ha burada getir, bak kaldırıcıyı getirirsen yakalarsın. Bak. Getir kaldırıcını. Yakaladın mı evladım? Yakaladın mı? Yakaladın mı evladım? Şimdi Halime benim böyle 200 katımda oturuyor. Bunun büyütmek tükenmek bilmedik bir lanet bir sepeti var bunun. Bir diyor süt çekiyor. Bu mikrofonu kimin sağası gelme fazlalık bu benim. Sepeti var bunun. Bir diyor süt çekiyor. Bir diyor yoğurt çekiyor. Bir diyor ne çektiği belli değil, boş çekiyor. Ben de hayatım benim burada geçer. Pencere kenarında oturan insanım. Bir içen insanım. Hatta burada dizerim bunları böyle. Yakaladın mı? Dedim ki ben de. Bayan dedim. Dedim aşağı markete 2 bira söyledim. İnsanlık çekiver dedim. Komşuluk öldü mü ya? Dedi işte bu gir içeri ayyaş mayyaş. Ben de agresifim, kompleksliyim, ekşi sözlük yazarıyım, kompleksli insanım. Ben de ha bu sepetin ibini tuttum buradan böyle. Asıldım. Bu sepetin ipini bileğine bağlamış. Asıldım gelmedi. Sonra bir daha asıldım sen. Baktım Halime aşağıda. Kötü oldum. Bir fena oldum. Ben ne kadar agresifim, kompleksliyim ama perdelerimi de kaldırdığımda kedi gibi insanın muhafazasındayım. Neyse bu aşağıda yatıyor böyle. Ben de 2 bira söylemiştim, onları bekledim. Onları çaktım, kafam yerine geldi. Neyse sonra aldılar götürdüler, şimdi hastanedeymiş. Boynu kırıkmış, yoğun bakımdaymış. Mesajım var, vereyim mi Halime'ye? Vereyim mi Halime'ye mesajımı? Halime, özledik seni. Sepetini özledik. Boynun kırıkmış, yatıyormuşsun. Artık en kısa zamanda iyileş. Gel. Sepetinle yalnız 2 bira çekersin artık. Lütfen. Salih abi! Salih abi! Markete mi gidiyorsunuz? Markete mi gidiyorsunuz? Haberci arkadaşlar var da. Geleyim ben de bitince. İyisin abi. <laughs> Tamam. Ben daha konuşmam artık.